Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Wowapp'la YouTube'u karşılaştıracağız. Sizlere 5 başlık halinde Wowapp'ı mı tercih etmeliyiz, YouTube'u mu tercih etmeliyiz onu anlatacağım arkadaşlar. İlk başlığımız arkadaşlar kazançlar olacak. YouTube'dan nereden kazanabiliyoruz? YouTube'dan arkadaşlar izlenme, beğeni, yorum veya reklam gelirleriyle kazanç elde edebilirken Wowapp'ta da oyun oynayarak, anket doldurarak, video izleyerek, uygulama görevlerini tamamlayarak yine kazanç sağlayabiliyoruz. YouTube'da nakit olarak ele geçerken Wowapp'ta coin olarak geçiyor. Her 100 coin ise hesabımıza 1 dolar olarak yansıyor arkadaşlar. Üye takipçi ilişkisi nasıl oluyor arkadaşlar? YouTube'da takipçilerin amacı bizleri takip etmesi, yaptığımız paylaşımları beğenmesi, yorum yapması ve bunun sonucunda bizim kazanç elde etmemiz. Wowapp'ta ise üye alt üye var arkadaşlar. Siz kendi linkinizi paylaşıyorsunuz. Sizin linkinizle Wowapp'a üye olurlarsa eğer o arkadaşlarınızın yaptığı etkinliklerden kazandığı kazançlardan size de yüzdelik pay düşüyor. Wowapp size bunu veriyor arkadaşlar. Wowapp'ta sadece kendi üyenize değil, kendi üyenizin de eklediği üyelerden kazanç sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu noktaya değinmek isterim. Peki devamlılık açısından, sürdürülebilirlik açısından nasıl? YouTube'da arkadaşlar sürekli böyle haftalık, günlük video atmanız lazım. Sürekli video paylaşımı yapmanız lazım. Trendleri takip etmeniz lazım. Yeni yeni neler var, dikkat çekici neler var. Bunlara göre videolar hazırlamanız gerekiyor. Wowapp'ta ise sürdürülebilirlik açısından üyelerinizle iletişim halinde olmanız gerekiyor. Yeni eklenen oyunlar, anketler varsa sürekli üyelerinizi bilgilendirmeniz gerekiyor. Bu sayede üyeleriniz o etkinlikleri yaparak kazandığı coinlerle size de düşük de olsa yüksek de olsa coin kazandırmış olacak arkadaşlar. Emek karşılık konusuna gelecek olursak arkadaşlar, YouTube'da düşük kazanç elde edilmeye başlandı. Çünkü niye? YouTube'da kişi sayısı arttıkça kişilere verilen beğeniye göre reklam gelirleri ona göre düşüyor. Sayı ne kadar artarsa o kadar düşüyor. Wowapp'ta ise emeğe göre kazanç arkadaşlar. Yani nasıl? Sen ne kadar çalışırsan, ne kadar oyun bitirirsen, ne kadar anket doldurursan o kadar kazanç elde ediyorsun. Dikkat ederseniz zaten YouTube'da son zamanlarda sürekli YouTuber'lar video içinde reklam vermeye başlıyorlar. Bunun da sebebi arkadaşlar YouTube'dan gereken kazancı sağlayamadıkları için daha farklı platformlardan reklam alarak oradan kazanç sağlıyorlar.
Rekabet konusuna gelecek olursa arkadaşlar, YouTube'da sizler de biliyorsunuz ki çok fazla kullanıcı ve çok fazla rekabet ortamı var. Her alanda sportif olsun, eğitsel olsun, eğlence olsun, bu tarz sektörlerde bir sürü YouTuber var ve YouTube'da yeni yeni ortaya çıkan kişiler var. Wowapp'ta ise arkadaşlar tek rakibiniz kendinizsiniz. Çünkü niye? Sizin kazancınız size kalıyor. Yani başkalarına değil. Siz ne kadar çok çalışırsanız o kadar kazanıyorsunuz. Fakat YouTube'da ne kadar çabalasanız da bazen takipçileriniz artmıyor. Bazen videolarınız yeterli izlenmeye kavuşmuyor. Wowapp'ta böyle bir sıkıntı yok. Siz eğer bir oyun oynuyorsanız, oyundaki görevi tamamladıysanız coin'inizi kazanıyorsunuz. Bu bakımdan Wowapp daha faydalı. Yani işin özeti arkadaşlar, ben burada ne YouTube'u karalamak ne Wowapp'ı övmek istemiyorum. Ama eğer takipçi sayınız çok fazla değilse, izlenmeniz çok yüksek değilse YouTube'dan pek kazanç elde edemeyeceğinizi bilmeniz lazım arkadaşlar. Bunun yerine Wowapp gibi yine o takipçileri kendi üyeniz yaparak 50-60 takipçiyle bile güzel aylık böyle haftalık harçlığınızı çıkarabileceğiniz güzel bir kazanç ortamı olabilir Wowapp arkadaşlar. Bu yüzden ben sizlere Wowapp'ı öneriyorum. Alta da linkimi bırakıyorum. Wowapp'a üye olmak isteyen arkadaşlar alttaki linkten tıklayarak Wowapp'a girebilir ve 400 kişilik grubumuza dahil olabilir arkadaşlar. İyi günler.